Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şehriyeli tavuk çorbası yapacağız. Tavuklarımızı haşlayarak işe başlayalım.
Ben bütün tavuk kullandım. Dilerseniz tavuğun diğer yerlerini de kullanabilirsiniz. Görüldüğü üzere tavuklarımı temizledim, kemiklerinden ayırdım. Hadi gelin şimdi çorba kısmına geçelim. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı, birazcık göz kararı zeytinyağı. Yağım erimeye hazır, yakınken bir silme tepeleme yemek kaşığı un. Topaklanmasına müsaade etmiyoruz. Tavuklarımı ilave ediyorum. Bir bardak diye düşünmüştüm ama vazgeçtim. Yarısını kullanacağım. Şehriye, arpa şehriye, tel şehriye. Elinizde ne varsa. Tuz atacağım biraz. Haşlanırken suyunu atmamıştım. Kapatıp pişmeye bırakıyorum. Bu şekilde yaklaşık bir on dakika kadar kaynadı. Benim gibi yalnız yaşayan, evinden uzakta olan öğrenci arkadaşlarımızın yapabileceği tek kişilik, kolay, şehriyeli tavuk çorbası yaptık. Beğenir paylaşırsanız sevinirim. Herkese afiyet olsun.